Arkadaşlar bugün dünyanın en sapık videosuyla karşınızdayım. Bakın daha sapığını daha önce hiç çekmedim. Sako, Sako, Sako ne demek biliyor musun Adro?
Ne demek abi?
Sako ne demek ben de bilmiyorum. Çünkü Shaco diyecekken Sako demiş olabilirim az önce. Yanımda Adro var arkadaşlar.
Ben dedim herhalde özel bir şey var, kaçırdım.
Arkadaşlar ben bir giriş yapayım çünkü çok hızlı bir video olacak. Selam Yakışıklı, Selam Güzellik kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Bugün Adro ile beraber bot lane'deyiz. 48 saat boyunca Shaco support oynadım ve Adro'ya gücünü gösterdim. Adro'yu ikna ettikten sonra dedim ki daha önce Sylas videosunda da biliyorsunuz Adro ile beraber çekmiştik. Adro dedim gel bunun gücünü gösterelim. En iyi Jhin'le gidiyor dedim. Adro için fark etmez zaten. ADC olduktan sonra biliyorsunuz her türlü yok eder. Adro ile beraber bugün W açtı bu arada, hain planlarımız var. Adro gidiyorum ben ya.
Harbiden.
Gidiyorum.
Tamam. Ben sana bakıyorum full.
Vur Adro. Aha güzel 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 güzel.
Atsın flash'ını.
Flash'ını aldık, gayet iyi. Gayet iyi gayet iyi.
Dodge'ladım.
Şuraya bir tane ward bırakıyorum Adro.
Okay, word.
Benim bir iki hit atmam gerekiyordu aslında da atamadık, güzel. Ben bir reseti koyuyorum Adro. Buradaki mevzu şu, sana da anlatayım.
Tamam.
Adama 2-3 tane vurduk ya Adro. 2 tane küçük pot alacağıma şimdi gideceğim doldurulabilir iksir alacağım. Anladın değil mi mevzuyu? Aldım.
Anladım.
Hemen doldurulabilir aldım. Koridora da hızlı hızlı koşacağım. Bir şey kaçırmayacağım diye tahmin ediyorum. Aslında buraya gidermişiz Adro. Bunlar da bizim çocuğun redine çöküyorlarmış ama hadi bakalım.
Harbi.
Şimdi arkadaşlar mevzu şu. Biliyorsunuz ki Youmuu çok güçlendi abi. İnanılmaz derecede hasar çıkartıyor. Çatışma dışı hareket hızı ve keskin sağanakla beraber artık AD Shaco Support metaya girdi. Ve ben bunu yayınlarda da oynayacağım. Bayağı oynayacağım. 48 saat oynadım derken ciddi ciddi yani oynadım, trainledim. Adro ile beraber hatta yüksek ihtimal yayın açıp beraber böyle bir tryhard'lı falan bir şeyler de yapmayı planlıyoruz. Haberiniz olsun. Şimdi kendimizi böyle bir küçük küçük gösterelim. Adro kime gidiyoruz biliyorsun.
Abi aynen öyle.
Hemen koydum. Bu damage'den nasıl çıkabilir abi? Bir tane daha var Adro. Oh hadi bakayım.
Var var.
Buradaki mevzu iki spelliniz olması sizi çok öne geçiriyor. Twitch'ten daha kanser hale getiriyor. İki tane spell kullanıyor olması burada Shaco'nun. Adro hazır mı?
Hazır hazır. Ha, minyon blok yedi adam.
Oğlum çok vuruyorum. Evet, çok vuruyorum bu arada. Hasarı fark ettiniz değil mi arkadaşlar? Hayvan gibi bir hasar atıyor abi. Q'nun ilki ve keskin sağanakla beraber hayvan gibi bir hasar atıyor. Adro Q'su yok.
Benim W var.
Adro kestik. Tamam okey.
E açmış.
Orada ward var bu arada biliyor musun? Ben oradan çıktığım anda çocuk kaçıyor. Kanka gel at skill ya iki tane. Gel korkmayın bu kadar. Adro biri geliyor herhalde bize. Bir geri çıkalım.
Bakalım.
Bir tur daha denesek mi ya eşi? Hiçbir spell'i yok falan ya.
Ölür mü?
Ne diyorsun? Ya da Morgana'yı denesek.
Bence Morgana'yı keselim.
Gidiyorum. Vurdum skill'i, kaçıyorum Adro. Adro bana yapıştı. Aa! Adro ne olur ghost açtı, bir şeyler yapıyor. Oha oradan bana Adro kaçabilirsin değil mi?
Aldım lan. Öldüm mü?
Hadi geçmiş olsun. <laughs>
Abi ulan zınk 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 zınk. Ulan sen ölmesen o kadar worth'tü ki. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi.
Yine çok worth abi.
Gayet iyi, aynen öyle. Adro burayı itiyorum elimden geldiğince hızlı bir şekilde bu arada.
İt abi it, aynen öyle.
Burayı hızlı bir şekilde itiyoruz. Arkadaşlar mevzu bu işte. Keskin sağanakla ve Q'la adamları istediğiniz zaman arkasına geçip adamları çatır çatır dövebiliyorsunuz abi Shaco Support'ta. Mevzu bu abi, bu kadar basit. Yanınızda Jhin tarzı, Draven tarzı agresif oyun stilinize uygun olacak bir tane adam gelirse tadından yenmiyor. Bu maçta ben size bütün triklerini anlatacağım. Şimdi mutlaka ilk eşya Youmu'ya gitmemiz lazım. Youmu'dan başka hiçbir şey giderseniz olmaz. Şunu dediğinizi duyar gibiyim. Abi AP oynasak olmaz mı? Support oyunu. Hayır. Jungle'dan daha efektif, öyle söyleyeyim yani. Adro bunlar midi falan yardılar. Master Yi bir kill falan almış. Sıkıntı çıkartabilecekler mi bilmiyorum.
Abi Morgana'nın E'si çok problem. Adam 2 level'da E açmış. Olayı çözdü o.
Evet evet. Aynen olayı çözdüm. Morgana birazcık ayık çıktı mevzuya. Sıkıntı değil. Şimdi ne oluyor? İki spellimiz olduğu için arkadaşlar her türlü fight'ı kazanıyoruz. Çünkü ben zaten yarı can burst atıyorum. Adro geliyorum. Ignite'ıma 46 saniye var. Arkadaşlar bu arada böyle video çekmek gerçekten diğer YouTuber'larla kolay değil. Hemen böyle bir like atın. Ben de Adro'yu zırt pırt böyle bir darlayayım. Gel kardeşim hesabı.
<chuckles>
Adro hangisine?
Abi şu an sen vur ben oynayayım. Ama wardlu değil, wardlu.
Burada ward varmış, varmış. Anladım anladım. Ward var mı diye bakayım dedim de varmış. Tamam burası temiz. Tarayıcıyı bilerek alıyorum bu arada arkadaşlar. Çocuklar inanılmaz korkuyor Adro. Bak burada ward yok.
Abi.
Gidiyorum, hazır mısın?
Bakıyorum ben.
Ha, tamam önümdeler abi. Güzel. Sen farmla abi. Adro girdim. Adro çocuğun içinden geçtik Adro. Çocuğun içinden <laughs> geçtik Adro. Çocuk kıpırdayamıyor. Öyle bir kombom var oğlum.
E'yi atamadığı an bize yazıyor abi.
Evet. Evet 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 evet.
Dümdüz.
Şuraya da şöyle bir tarayayım Adro yalandan. Ben kenardan gireceğim bu arada biliyorsun sen. Bekle. Bir geri çıksana Adro. Adro bir geri çıksana hafiften. Hatta bir gelsene şuraya. Şuraya gelsene Adro. Şuraya gel. Gel Adro, hainlik yapacağız gel. Gel. Açılacak oğlum o. Onun açılmama ihtimali yok abi. Ne diyorsun? Geliyor mu?
Gelir mi?
Gelecek bence. Gelmezse gider farmı alırız. Hep bir şey kaybetmiyoruz zaten şu anda. Bence buraya bir gelecek kontrole ya Adro.
Bence de, bence de.
Oğlum hadi gel artık lan Morgana. Aha. Tersten mi gidiyor?
Gelecek gelecek. Şimdi geliyor.
Bir dakika geliyor. Oğlum bunlar nasıl klikler? Beynimi yaktı. Geliyormuş gibi yapıyor, fake atıyor.
Abi ne yapıyor bunlar harbi ya?
Ne yapıyor oğlum bu çocuk? Sağda solda bizi aradı, bulamadı. Oğlum gel yukarıdayızdır belki.
Aha.
Allah kahretmesin ya. Allah kahretmesin.
En counter'ımız ikili gelmiş olabilir bu arada.
Vallahi ya. Harbiden ya. Allah kahretmesin ya. Neyse. Yine de ona rağmen 4 kere öldürdük abi çocukları.
Yani.
Yemedim. Yemedim. İnanılmaz korkuyorlar bu arada şu anda bizden. Farkında mısın bilmiyorum. İnanılmaz korkuyorlar.
Abi yürüyemiyorlar. Farmına baksana.
<laughs> Arkadaşlar buradaki mevzu şu. Youmu'yu kasana kadar çok etliye sütlüye karışmıyorsunuz. Yani sağa sola çok fazla gitmiyorsunuz Youmu'yu kasana kadar. Youmu'yu... Adro.
Bakıyorum ben, W'm var.
Tamam. Çocuk korkudan buraya ward atmaya gelemedi daha, biliyor musun? Kendimi gösteriyorum. Adam XP alamıyor lan, nasıl korku lan bu?
Harbiden bu ne?
At lan Q'nu. At bakalım değecek mi Q'un? Aa korktu bir de o. <laughs> Tamam, dönüyor muyuz abi turda? Dönelim.
Base'leyelim abi, para birikmiş.
Tamam. Bunlar bu arada arkadaşlar artık çok zor kesilirler. Şimdi ben bunları tribe soktum ya. Bunlar sürekli olarak korkuyorlar ya. Şu an bir yere hemen seriden bir Roam'a gidebilirim. Neden Roam'a gidebilirim abi seriden? Adamlar zaten çimde sürekli işte Shaco mu var? Yok kafamıza Jhin W mu atacak korkusundalar.
Aynen.
Adro'nun da haberi var. Adro sen bir tık böyle bir sakin kal
Ben de sanki Shaco yanımdaymış gibi şekil yapacağım.
gibi oynarsan aynen öyle. Hiçbir şey yapamazlar abi. Aha. Asaki kardeş orada. Kha'Zix'le VS'ye girişti. Biz tabii ki de bozacağız arkadaşlar bu VS'yi şimdi gidip. Adro.
<chuckles>
Adro ne oynuyorum bu oğlum be. Bak şimdi Adro. Sana dünyanın en pislik kombosunu göstereceğim. Hazır mısın Adro?
Hadi izliyorum.
Bak.
Bak.
Arkaya geçiyorsun. Tak. Hemen reset arkadaşlar. Hiç bekleme yapmak yok. Bak direkt reset. Geldik buradan iki tane daha kili cepledik. Hemen reseti koyuyoruz seri bir şekilde. Ne yapacağız? Amacımız kesinlikle yoğumuyu bitirmek. Yoğumuyu bitirene kadar etle sütle karışmıyoruz. Fazladan bir tane uzun kılıcım vardı. Parası vardı. Çektim. Bu base'de yüksek ihtimalle zaten halledeceğiz. Şimdi adamlar ne düşünüyor? Diyorlar ki Shaco geziyor. Shaco gezsin abi diyorlar. Bakalım açılacaklar mı? Adro'yu oynayacaklar mı? Oynarlarsa çünkü arkadan çıkacağım direkt selamun aleyküm diyeceğim.
Ben de böyle korkuyorum şu an, Shaco yokmuş gibi yapıyorum.
Aynen öyle. Ama şöyle de bir durum var ya arkadaşlar. Hepinizin yanına Adro kadar iyi ADC'ler tabii ki de gelmeyecek ama.
Abi estağfurullah, video başından beri valla.
Yok oğlum ben senin...
Övülüyoruz övülüyoruz.
Yo ben senin gameplay'ini çok seviyorum ya.
Ha, bozdu.
Bozsun. Exhaust'u koydum Adro. Ignite de koydum. İki tane daha vurabilirsem. Bir şey diyeceğim. Bir sürpriz yapabilir misin onlara ya? Aynen öyle. Ayrılmışlarken.
Abi kapattım bu arada.
<laughs> Tamam. Oynadın oğlum sen. Ben seni boşuna övmüyorum oğlum. Ben seni boşuna övmüyorum kardeşim. Ya. Adro diyorum ya. Deterjan markası mı ya? Adro diyorum. Hayırdır ya.
Abi Valiant gibi kombi miyiz biz abi ya?
<laughs> Vay danalar vay. <laughs> Eline sağlık, çok iyiydi bu arada. Yani böyle şov yapacaksan bir iki tur daha öleyim videonun çünkü seyir zevki yükseliyor biliyor musun? Aha! Oğlum midde de ne fightladılar ya. Arkadaşlar Adro'ya koşuyorum.
Ha bak bak, burada kim var? Sana getireceğim bunu.
Hemen koşuyorum. Arkadaşlar hareket hızıma bakın. 484 ile koşuyorum. 484 ile. Bakın. Ne haber koçum? Adro buraya gelirsen bu kardeşimizi burada <laughs> zınklatırız direkt seri bir şekilde. Bu tarafa doğru gelirsen.
E bu kışkırtma yani, biz şu an ne yapıyoruz?
Bu direkt kışkırtma. Sen de daha kötüsünü göstereceğim ben sana Adro. İzle. Bak adam gelirken sakat kaldı arkadaşlar. Koridora daha giremeden sakat kaldı.
Ha, ben base'i tamamlamak zorundayım.
Tamam tamamla. Ben burada zaten çok rahat kafam. Rahat rahat takılıyorum abi, hiç sıkıntı yok. Çok vuruyor ya arkadaşlar. Yoğumu yani inanılmaz derecede nerflenmesi gereken bir eşya. Bunu her videoda söylüyorum. Söylemeye de devam edeceğim çünkü gerçekten illegal bir eşya. Bakın ben 6 level olsam şu an bunlarla 2 vs 1 atma potansiyelimiz var. Ama önce tabii Morgana'nın Q'sunu boşa çıkartmamız lazım.
Yaklaşıyorum abi. Az dayan.
Ya bu ne oğlum ya? Bu sayılmaz ya.
Hile yapıyor kanka. Vallahi hile yapıyor ya.
E mi atıyor? <chuckles> Geldim sanırım. Morgana'ya bakabilirim şu an.
Tamam. Oğlum çok korkuyorlar ki benden. Benden inanılmaz korkuyorlar.
Evet.
Kardeşim Shaco bu kadar korkulan bir şampiyon muydu be? Adro E W var mı?
Var var.
Ha, okey. Master'ı gelmiş.
Master geliyor.
Oynarız ya. Oynarız. Aa! <laughs> Vur oğlum K.
Tuttu W.
Adro damage'i gör. Adro yedik onu. Hop E geliyor. Hadi bakayım. Beyler ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz beyler? Adro yedin onu. Adro! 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 Adro W var mı?
Abi Master Yi şurada base atıyor biliyor musun?
W var mı? Evet. W var mı?
Var var. Aa gitmiş.
Atmıyormuş. Atmıyormuş. Bir şey söyleyeceğim.
Yukarıda redini alıyor o zaman.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika bekle. Morgana geliyor Adro. Morgana geliyor.
Tamam.
Bekle.
Tamam planı biliyorum.
40, 65 yetmiyor. Olsun, belki gelene kadar yeter. Dur bakalım. Kha'Zix onu keser zaten ya. Master'ı biz çok kestik. Bekle. Adro sakin. Açılsın birazcık daha, tamam mı? Sakin.
Gelsin gelsin.
Bam. Bam. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz kardeşim.
E buna da buna da bunu gitmesin buradan.
Hadi. Bir dakika dur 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 dur.
Gel buraya.
Dur dur. O zaman öldürüp ölelim mi? Ne diyorsun?
Yedi stun'la.
Bence yaşayacağım ya.
<laughs>
Aa yaşadım vallahi, yaşadım yaşadım yaşadım.
Of!
Üf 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 üf. Tamam. İyiyim iyiyim iyiyim. İyiyim. Hiç yakından bile geçmedi ya, gayet kolaydı. Şimdi arkadaşlar bu Shaco'yu support'ta oynarken Youmu'yu bitirdikten sonra sürekli olarak geziyorsunuz. Ama koridoru kazandırdığınıza emin olun. Çünkü AD carry'nin mentalini bitirirseniz hiçbir şey yapamazsınız abi. Kesinlikle kazandırdığınıza emin olmanız gerekiyor. İkinci eşya olarak ben Adro'ya bunu anlattım.
Doğru.
Ben bu arada biliyorsunuz Hullbreaker şu an benim en favori eşyalarımdan bir tanesi. Bakın mevzum hareket hızı. Rakip takımda adamları kestikçe hareket hızı kazanıyoruz. %10 hareket hızı buradan almışım. Youmu'dan alıyorum. Bir de seyyah çizmesiyle uçuyorum zaten. 517 ile koşuyorum. Hullbreaker'ı ikinci eşya aldığınız zaman ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Counter jungle yapıyorsunuz. Rakip takımın ormanına giriyorsunuz arkadaşlar. Q'la tavaf ettiğim mesafeye bak Adro. Gerçekten illegal abi şu. Şu hareket hızının olmaması gerekiyor. Bu çocuğu burada yiyeceğiz arkadaşlar.
Bot SS abi bu arada.
Bak hemen buradan bunu zınk diye kovaladık. Arkadaşlar izleyin. İzleyin, kaçmayacağım. Gelsin Master'ı. Gel oğlum. Auto SS. Master benim kutuyla uğraşıyor.
Senin kutu kesti adamı neredeyse.
Dur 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 geliyor. Avım geliyor Adro. Kha'Zix de var ya, ayıktı mevzuya ya. Tamam ben burada dönüyorum o zaman. Sen ne yapıyorsun? Adamı mı arıyorsun oğlum orada ormanda?
Ha, burada Master Yi senin kutun vurdu bayağı ona.
Aynen aynen gördüm, kutu vurdu. Sen onu kesmeye geldin o zaman değil mi?
Ben dedim burada kill var.
<laughs> Şerefsiz. Adro avladık mı botu?
Tabii ki senin gelmeni bekliyorum.
Uçarak geliyorum kardeşim. %5 hareket hızımız zaten cebimizde. Hullbreaker 60 AD veriyor bu arada arkadaşlar. Bakın dikkat edin, 60 AD veriyor. Ben ne kadar uzaktan bastım bakın. Ne kadar uzaktan bastım.
Ne kadar uzaktan bastım. Gel buraya koçum. Adro W'un var mı?
Var abi, D'si var şu an. Şöyle yapalım. W yerine.
Tamam tamam, gayet iyi. Aynen öyle, aynen öyle. O da iyi, o da iyi. O da sardı abi. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Bakın burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Buradaki farm şu anda buraya girdi ya. Arkadaki farm dalgasının temiz olduğunu görürseniz şuraya bir tane ward düşün. Bu ward'u şu anda rakip takım görmüyor abi.
Ben de bilerek kuleyi almıyorum ki buraya gelsinler.
Geldim, ultiyi açtım. Kanka Master Yi. Arkadaşlar Necati'yi terse gönderiyorum. Hemen Necati ile beraber adama exhaust'u koydum, E'yi koydum, patladı. Adro aç ultiyi. 1. Flash geldi. Olur öyle. O çocuk yatar bu arada orada ya. O çocuk yatmadı bir de sen kill aldın ha. Tamam ben burada bekliyorum Adro.
Orman öldü.
Hazır mısın? Keseceğim.
Hazırım. Hazırım, sen de zaten.
Hayır, hayır.
Oy!
Nice, nice, çok iyi, nice, çok iyi, çok iyi. Ulan şerefsiz bir anda geri klik attı da çok iyi bu arada ya. Oğlum sniper mısın lan Adro? Bir şey söyleyeceğim.
<chuckles> Attık tuttu. <laughs>
<laughs> Çok iyiydi bu arada. Sardı.
Aynı şeyi yazdı.
<laughs> Sniper Necmi. <laughs> Muhabbete bak, çok iyiydi. Şimdi arkadaşlar omurga kıranda iddialıyım. Çünkü support oynuyorsunuz. Kalkıp gidip de full AD kasmanıza ya da işte ne bileyim işlevsiz bir build yapmanıza, sadece tek atan Shaco tarzı bir şey yapmanıza gerek yok. Çünkü fightlarda işe yaramanız için orada durup fightlamanız gerekiyor. Ayakkabıyı da late game haricinde değiştirmiyorsunuz. 550 küsürle top lane'e koşuyorum abi. Her yerdeyim ya Adro.
Tilt oldu bu. Chat atacak bence, bir şey yazarlar artık.
Her yerdeyim, her yerde. Yazmaları lazım evet. Hemen burada Master Yi'yi avlayalım arkadaşlar. Hullbreaker'ın bitse bu arada %100 kesiyorum Master Yi'yi de. Hullbreaker'ın bitmediği için belli de olmaz yani. O da en nihayetinde Master Yi. Ne haber kanka? Bizim çocuğu burada gelecek, ultileyecek, korkutacak bir şeyler yapacak. Hadi ya, var mı öyle şey? Şşş, Master. Adro avımı gördüm. Sağ sol atıyorum bu arada yoğumuz teklensin diye.
Yasuo da buralarda bir yerde abi. Ellemiyorum, sen onu kestin zaten.
Hop, hop. Hop. Tamam. Bir hit aldım. Yetişir mi?
Tutmaz.
Yetişmez, tamam, şu ayının önünde patlasın o zaman Neco. Neco patla orada. Adro gel çıkalım safe bir şekilde. Ready var mı ready? Ready var mı? Aa sende red var.
Var, olmaz olur mu?
Aa, gel bana alalım. Gel bana alalım. Gel gel gel.
Bende var abi, vur.
Gel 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 gel. Oğlum bu oyunun en bozuk taktiği olabilir şu anda bu yaptığımız, biliyor musun Adro?
Harbiden.
Yani
Funnel gibi. Vurmuyorum dördü belli olmuyor ya bunun hasarı.
evet, aldım aldım aldım. Benim Hullbreaker bitti mi? Bitti, güzel. Hullbreaker'ın bir de bir artısı daha var arkadaşlar. Can doldurmanıza ekstradan yardımcı oluyor. O da çok tatlı.
Abi.
Buraya yürüsene Adro. Manam yok çünkü şu an. Aa, bu kötü oldu Adro.
Ben arka odadayım.
Hıza bak ya.
Bak ara gazla koşuyorum. Gel lan.
<chuckles> Bu ne harbiden çok saçma ya.
Gel lan. <laughs> Gel lan gel. Gel sen çok isteklisin gel. Gel koçum sen çok istekliydin. Sana hemen oradan bir oto atak yeter zaten sana. Hemen dönüyoruz arkadaşlar. Eşyalarımızı bitirip geri geleceğiz. Şimdi ikinci eşya Hullbreaker alacağız. Hullbreaker'ın 60 AD'sini daha efektif kullanabilmek için hemen geliyorsunuz. Buradan nişancı kısmından mutlaka ve mutlaka fırtına biçeni araştırıyorsunuz abi. Fırtına biçeni aldığınızda zaten attığınız hasar adamları oyundan küstürüyor yani. Adam AFK kalsa daha iyi, öyle bir hasar çıkartıyor. Bu inanın çok killi bir maçım değil. 12 killim var ama inanın değil yani. Early'de daha çok gezdiğim yerlerde oldu. Ama Adro ile o kadar uyumlu oynadık ki hiç gidesim gelmedi yani early'de.
Abi eş özlemiş.
Eş özlemiş değil mi? Geliyorum hemen.
Özlemiş abi.
Hemen geliyorum kardeşim. 600'de koşuyorum bu arada.
Beni gördü kuş.
Aranıyorum. Hayır, hayır, hayır.
Ah be.
Tamam okey. Okey abi okey. Hemen arkadaşlar klasik taktiğimiz. Şuraya bir tane ward atıyorum.
<chuckles> Ezik yazdı.
Şu jungle girişine şuraya. Ezik mi yazdı? Vallahi Allah yardımcısı.
<chuckles>
Adro. Adro geliyor. Morde geliyor. Arkadaşlar bakın 3 level diff var aramızda bakın.
Gördüm. Vur sen, ben slow'u atayım.
3 level diff var. Gel Morde. Adro buraya. Adro buraya. Çime doğru gel Adro. Adro çime doğru gel. Seni alacağım ya oradan.
Göremiyor ki beni.
Kardeşimi bırakıyorsun. Bırakıyorsun kardeşimi. Adro sen neyim? Devam, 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 devam. Exhaust'u koydum. Hadi oynam oyna. Çok iyisin Adro, önündeyim. Ben de koydum otoyu. Let's go bebeğim. Yatma.
<chuckles>
Elayja yatma. Tamam can yenilenmemiz var Hullbreaker'dan dolayı.
Çok tilt edici değil mi?
Ezik yazıyorum. Q'la yazıyorum. <laughs> Daha da çalırsın. <laughs> Ezik yazmıştı ya.
Hı.
Vermem oğlum. Orada seni almaları için daha kalabalık gelmeleri lazım. League of Legends maalesef 5 kişilik bir oyun.
Aynen öyle.
<laughs>
Shaco support şöyle düşün yani düşmanı ortadan kaldırırsan abi korumuş oluyorsun.
Şuraya bu arada sözünü kesiyorum. Aynen mantık o. Bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? Şurayı kutu doldurdum. Necati'yi çıkardım. Hani imkanı yoktu orada seni almalarının. Hepsi korkacaktı zaten.
Harbiden çok güzeldi, eline sağlık.
Adro yakınlaş. Bunları patlatalım burada tekrardan.
W'mun şu an biraz dışındasın.
Tamam ben şöyle bir yaklaşayım. Buraları wardlayalım abi. Aha.
Tamam, Ashe'e W atabilirim şu an.
Tamam. Bekle. Biraz bir adım açılsın Adro, bekle. Bence korkudan açılamayacak bu arada da.
Ha, beni görebilir ama. Yiyorum gene.
Bekle. Gösterme kendine. Adro açıldı.
Tamam, şu an W atabiliyorum. Flash attı.
Tamam o zaman şöyle yapacağız Adro. Bak şöyle yapacağız. Değişik bir şey göstereceğim ben sana. Aha. Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyor?
Biz vurmuyoruz mu zannediyorsun? Adro. Adro bunu götüreceğim bu arada. Oynatacağım bunu Adro.
Tamam.
Adro! Ulan ultisi varmış. Necati'yi önüme alayım dedim. Hani W'sundan slow yemeyeyim. Gelen hareket hızıyla koşayım dedim ama ultisi varmış, onu düşünmedik. Bu arada counter'ımız bunlar.
Ultisi bozdu işlerimizi.
Gerçekten. Bana desen ki ne counter'lar?
Harbi.
Çimdeyken eşin göstermesi counter'lar abi, ne bileyim. Ya da ultisi counter'lar. Morgana aynı şekilde. Adro. Adro iyi haberler getirdi can.
Bir şey diyeyim mi? Kesiyordum da riske girdi çar. Mermi bitti.
Değil mi? Jhin'in oyunu sevmiyorum işte ya. Mermi bitiyor ya. Özellikle late'te Mundo falan gibi tanklar olduğu zaman Adro bence biraz işlevsiz kalıyor. Ne diyorsun? Aynı fikirde misin?
Aynen. Dominik'i çözersem bir sıkıntı yok bence ya. Abi şu çok güçlü bak.
Çözemezsem
Bu çok hız veriyor.
fırtına biçen, evet.
Tam aynen mermiyi dolduracağın sürede mesafeyi açtığın için hani o güvende reload atıyorsun.
Hı hı.
Tekrar çalışmaya devam edebiliyorsun. O güzel oluyor. Ormanı özlemişin gibi.
Evet ben şu... Evet ya şu red'i alacağım ben ya. Göz kırpıyordu bana, biliyor musun Adro? Alabilecek miyiz bilmiyorum bu arada.
Abi Ashe de özlemiş bu arada. Flash'ı da yok.
Çaktırmadan. Tamam. Kanka sinirlenme ya. Kardeşiz ya. Vallahi videodayım diye bak bir şey göstermek için yapıyorum yani. Yanlış anlama kardeşim.
Abi şu an W atamıyorum. Biraz yaklaşmam lazım.
Sen izle şimdi ben bunu nasıl tuzağa düşürdüm bak.
Anladım.
Ben bunu nasıl tuzağa düşürdüm görüyor musun? Oğlum sen bana... Kesin kesin. Kesin Neco'yu kesin. Kes kes Neco'yu kes. Göstermiyorum. Adro eşi istiyorum ben ya.
Ben de.
Adro W istiyorum. Bir W.
Şu an 4 saniye. 3 saniye.
Bir W Adro. Nice. Oğlum çocuk 4'te 4 attı lan yanımızda. O kadar <laughs> rahat oynuyor ki.
<chuckles> Abi bot lane'e bak.
Eş.
2 support, 2 ADC'yiz şu an.
Konuşsana. Değil mi? Değil mi? 2 support 2 ADC harbiden. Sende 12 bende 20 asist var. Bayağı akıyoruz. Ne var ezik diyor. <laughs> Kaç kere öldü oğlum? 3-11.
Abi kafasına kafasına geldi o hançerler bak.
Adro hazır mıyız?
Abi biraz yaklaşayım W için.
Oğlum Yone yok ediyor ya şu an. Kaç kili var oğlum? 14 kill'de Yone almış. Arkadaşlar izleyin. Açılışı çok kalın yaptık. Patladı adam otomatik olarak. Eş nerede ya?
Abi o base'de chat atıyordur.
Kesmedik mi Beyza Adro? Aç sen ultiyi ben gireyim tekleyeyim. <laughs> Adro önünü kapattım, önünü kapattım. Q'sunu da doşladım. Yapış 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 yapış.
Attım stun'ını.
Vur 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 Neco vur. Neco vur, çok iyisin. Adro girdim. Girdim ona. Girdim ona.
Şey getirtiyorum da görüyor burayı.
Girdim ölümüne ya. Ölümüne Elayja ölüşü bu. Bekle bitsin şeyi. Bir ince çıkar. Aa bir dakika. Benim kardeşime.
Hayır.
Oğlum sen var ya. Master Q atmasın sana.
Kır burnunu abi adamın.
Ben de onun burnunu kırdım da Master sana flash atması kötü oldu. Tamam benim fırtına biçenim daha yeni geldi. Oğlum adam ben daha ne yapayım diyor. Yazık lan Mordekaiser'a. Bot lane diften maçı <laughs> fena verdi, normal vermedi.
Harbiden. 22 kez ölmüşler 23 dakikada.
<laughs> Ama adam hayatında böyle bir şey görmemişti ki. West'te bile şu an buna tepki veremiyorlar ya.
Ha, bu şey gibi oldu yani. Taric Master'ı bildin mi?
Gibi, evet. Ben bunu West'te Diamond Elo'da oynuyorum arkadaşlar. Gerçekten her maç şu muhabbet dönüyor. İşte Shaco support ne? İşte ne yapabilirsin falan. Maç sonunda diyorlar ki işte yeni meta mı? Nasıl böyle bir şey olabiliyor falan. Gerçekten çok broken. Daha farklı taktikleri de var bu arada. Tek girdiğimde falan ya da yayınlara geldiğinizde gösteririm. Mid'de falan Adro bir level'da hem Ignite hem Exhaust'u kullanarak kill çıkartıyorsun. Bir level'da ya. Bildiğin bir level'da kill çıkarttırıyorsun abi.
Abi Jhin'in de gelip W atsın bir de kesin kill alın.
O zaman tamam, o zaman biz seninle duoladık ya.
Level 1'de tilt olsun karşı.
Bak bunu lig kasar. Oğlum bu yöne ne kasmış? Ne yapıyorsun oğlum ya?
Yapalım Jhin'le.
Statik mutatik bir şeyler almış. Eş bak ateşle oynuyorsun. 5 level dip var aranızda, adam vurursa bayılırsın. Yone kaçtı olsa keseriz bu arada. Vay.
Şaşırttı.
Eş şaşırttı. O zaman tamam.
Ultim 10 W'm var. Ama arka odası var Morden'in, dikkat.
Şu görüş vermiyor değil mi adamlara?
Yürüdü ya.
Yürüsün.
Gerek yok ki.
Adro bir dakika bekle. Nejo in the house hareketi geliyor, tamam mı?
Tamam. Eşe mi? W'm döndü.
Ya yine mi flash?
Ben Morde'yi tutuyorum.
Yine mi flash? Nejo'nun süresi bitmiş bu arada. Allah kahretmesin.
Afiyet olsun.
Yiyebilir misin lan içeride onu? Çok zor ya.
Abi yine mermim bitti. Yine reload atarken bir canı kaldı.
<laughs>
Hah, bitirdi beni şu mermiler.
Eş çok tatlı çocuk değil mi? Ağlayabilirsin falan yazıyor. Isıracağım şimdi yanaklarını. <laughs>
Çok tilt olmuş ya.
Evet. <laughs> Dur ağlayayım.
Ama bana yapılsa diye düşünüyorum.
<laughs>
Bir ADC main'im.
Ben gülerim ya.
Kudururdum yani.
Yo ben gülerim. Bak ben... Swain'le Blue'nun VS'si bu arada bir anda kameraya takıldı da. Ben gülerim Adro.
İyi olan kazandı.
Ben gülerim. Bak net gülerim arkadaşlar. Bir gün benim böyle gelip bir şey yapabilirler yani yayında. Ama şu bir gerçek tabii ki de. Ben gülerim diyorum da ben eşin yerine koyuyorum. Bak videoda değilim. Yayında değilim. Anladın değil mi? O zaman ki ha, oturmuşum çil çil evde League of Legends oynuyorum ve beni kesiyorlar.
Anladım.
Çok da umurumda olmaz yani. O zaman eşe bir daha gidiyoruz.
<chuckles> Dur artık dur.
<laughs>
<chuckles> Dur artık eşi bırak.
Dur artık Shaco. Aha.
Fırtına biçen de bitmiş, tekleyecek şimdi.
Bak bu sefer harbiden tekleyeceğim bu arada. Oğlum attığım hasara bir bak ya.
Oha! Attım W. Helal.
Ah çok iyi be, çok iyi be, çok iyi be, çok iyi.
Gel bottan kule açalım, bize gelsinler ya.
Adro aynen ama benim bir reset almam lazım. Zaten çok hızlı geleceğim.
Abi sen reset almam. Yanımdasın ki şu an.
Evet yanımdayım şu anda.
Koşuşu gördüm ben az önce.
Aynen. Arkadaşlar bakın canı dolduruyorum. Can doluyor.
Gel yanıma, kaç saniyede geleceğim. Duruyorum burada.
48 base'den çıktım Adro. Bak 48'de base'den çıktım. Pıtı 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 bak koşuyor, bak böyle koşuyor. Pıtı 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 pıtı.
Bu ne ya?
Abi çok hızlı değil mi? Gerçekten çok hızlı. Hecarim gibiyim neredeyse yani.
Ha, 15 saniyede lane'e geldim.
Evet, 15 saniyede lane'e geliyor ve çok hızlı. Yani normalde 35 saniyede falan olması lazım lane'e gelme süresi. Adro yersen. Ben burayı böyle tuzaklayayım abi.
Ben yemim. Ama Yone de
Oğlum Yone o 4'te 4'ten sonra çıldırdı ya. Yine bir 4'te 4 daha mı geliyor? Gelemedi. Yar baba.
takıma da üstünlük sağlıyor ya. Sadece önce botu sağlıyor, sonra takıma üstünlük sağlıyor.
Evet. Zaten bizim sayemizde o çocuk 4'te 4 attı.
Aynen.
Bu arada Master Yi onu kesti ya. Master'a bir tane vurayım mı? Görmek ister misin ne oluyor?
Ha, bir izleyeyim ben.
Bir hızımı alayım abi. Ben bir eşi meşi görmek istiyorum aslında ya.
Yani <chuckles> ölü. Geride olalım sana.
7 saniye var. Aynen. Güzel olabilir. Senin durum ne bu arada? 14 kill, 30 kill almışız oğlum biz ikimiz sadece. Sadece ikimiz 30 kill almışız.
Ha, bak bak burada kim var?
Geldim. Dur kal bakalım Adro.
Master Yi var.
Kal kal çimde kal. Adro eş. Eş gel gel. Gel. Adro senleyim. Adro patlıyor mu ortaya? Adro patlıyor mu ortaya? Vurabildiğimi vurdum, patlatın oğlum. Ulan yine götürdü seni şu çocuk.
Abi reload'dayım.
<laughs> Yine bir reload'tasın. Ya hep yakın.
Abi tam 4'ü vuracağım bitti.
Evet hep yakın geçiyor.
<chuckles>
Hep yakın geçiyor.
QSS alacağım he.
Ben bu arada intihar bombası gibi <laughs> saldırıyorum, farkında mısın? Direkt intihar bombası gibi giriyorum.
Fena bu arada.
Aha. Yok ya, Yone parçalar onu.
Ha bunu Evelynn'le Jhin de yapsak çalışır gibi. Ne diyorsun sen jungle Evelynn? Öpüyorsun.
Yani jungle olursam evet çalışır ama şöyle bir şey var.
Evet. Ben W'yu koyuyorum uzaktan.
Şöyle bir şey var yani dakika 10'dan sonra Evelynn öpücük attığında sen W elinde kalır, öyle diyeyim, atamazsın. O early game'de kullanmak gerekiyor.
Gerçek hayatta öpüyor zaten Evelynn.
Evet, onu early game'de kullanmak gerekiyor. Shaco o yüzden o konuda çok iyi. <laughs> Ah, kesemedi. Abi Master vuruyor bu arada çok. Oğlum 3 level diff var lan aralarında, nasıl kesebilir?
Oo. O da çok güçlü be abi.
Oğlum 3 level diff'le 3 item ne var ya? Tövbe estağfurullah, nasıl bir sezondayız ya?
Memnun musun?
Vallahi memnunum Adro, yalan olmasın.
Ben de çok eğleniyorum bu arada.
Adro ne oldu lan bu çocuğa? Oğlum aa, Yone'yi böyle <laughs> Yone'yi böyle bir hızlı hızlı kesiyordu, bir gaza gelmiş.
Abi sen ne yaptın ona? Cebinden çıkanlar bir Master Yi.
Farma falan vuruyordu, gördün mü? Ya support'la bana şunu söyle.
W'm var, range'deyim abi. Yap şakaya.
Support'la o Master Yi'yi kesecek kaç tane support var?
<chuckles> Yok ki.
<laughs> Eşi görelim Adro, bekle. Bekle eşi görelim. Hadi eş. Adro gördüm de.
Gördüm gördüm.
Bekle.
Çıkışı olmaz gibi buranın ya.
Evet. Ultim de yok ki şu an. Bekle abi. Ben artık bir şey demeyeceğim. Pisliyiz abi. Ben artık bir şey demeyeceğim yani. Adro eş nerede eş?
Abi bilmiyorum ki. Geleyim dur.
Ward'u bir kıralım.
Aha gördük seninkini.
Eşi gördüm. Yoğumum 100 tek.
Açayım mı ulti gireceksen?
Yoğumum 100 tek. Bekle bekle, açma açma. Ya içeri girdiğimde çıkmak istiyorum bir yandan da. Onun flash'ı döndü çünkü. Aa, Master da gelmiş. Çocuklar Master'a dönüyor. Adro ben arkadan açtım yoğumuyu abi. Master'ı bir indirdim.
Abi eşteyim. Sen mi gittin arka odaya?
Adro beni alın lan. Kurtuldum lan.
Bırakın lan.
Kurtuldum lan. Kurtuldum lan. <laughs> Hullbreaker hayatımı kurtardı biliyor musun? <laughs> İçeri götürdü diye beni.
Vay arkadaş. O birebir de çalışıyordu zaten.
At. <laughs> Aynen. At bakayım Q'yu dedim, attı. Hop. Bir tane vurayım. Ah be. Arkadaşlar.
İnanılmazdı bu arada.
Çok eğlenceli. Gerçekten çok eğlenceli. Kendinize bir tane AD carry duo arkadaş bulun. Ya da bulmasanız bile Shaco support'u mutlaka oynayın. Hasar tablosuna bakalım. 37k biz vurmuşuz.
<chuckles> Hangi destek vuruyor bunu?
37k da Adro vurmuş. <laughs> Aynen. Abi oğlum onu diyorum zaten. Broken'lığı orada başlıyor yani. Mesela bak o Master'ı Yone'yi kesiyor ama ben arkadan görünmez geldiğim için ya tek attığım eşyalar da eşya değil arkadaşlar baktığınız zaman. Aman aman pahalı değil yani. Pahalıymış lan. Evet pahalıymış. <laughs> 1, 2, 3, 4 eşyada tekliyor abi. Ama 4 eşyaya da kolay ulaşıyorsunuz. Hem support eşyasından para kazanıyorsunuz. Hem de sağda solda sürekli adilik pislik yaparak o parayı topluyorsunuz yani. Adro'cum eline ayağına sağlık kardeşim.
Abi eline sağlık. Yanıma Shaco gelse biliyorsun, beni tanıyorsun.
Evet. Evet.
Yani
Söversin dersin ki Shaco support mu olur lan dersin.
tilt olurum, tamam mı? Ama maç başlayınca böyle bir şey çıksa da VP derim, hakkını veririm yani hani.
Evet. Çok dediler. Bana çok dediler bu arada. West'te çok dediler.
Bu nedir ya?
Ya 28 killi 25 killi çok maçım var. Çok dediler. Support'ta tek başıma carry'lediğim maçlar da var arkadaşlar. Yayınlarda oynayacağız. Haberiniz olsun. Şu klimayı bir taktırmam lazım. İnanın bir saatlik videoda burada eriyoruz. O yüzden yani şu an yayın açmak gözümü kesmiyor. Ama bu hafta içinde ayarlayacağım. Yemek yiyen kardeşlerim afiyet olsun. Seviyorum sizleri. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Adro'nun kanalından da bu arada AD Carry Main kardeşlerim bir sürü şey öğrenebilirsiniz. Kendisi çok güzel öğretici videolara sahip. Haberiniz olsun. Hoşçakalın.